Öpme, pis öpme. Uyusun Zuhal, uyut, uyut Zuhal'ı. Uyut, bulut uyusun.
Go.
Bulut uyusun, hadi uyusun bulut. Bulut. Zuhal'ı unut bulut.
Bulut.
Sus bulut.
Bulut.
Sus bulut.
Şişten.
Sus lan bulut. Zuhal bulutu boğacaksın. Zuhal, Zuhal bırak kafasını. Tamam. Dur dur sana vereceğim şimdi. Al. Kafasını tutma, tamam, bulut ölecek yoksa. Öpme öpme pis. Öpme bulutu. Öpme. Bulut. Zuhal bulutun kafasını bırak. Kafasını bırak. Ha. Tam tut.
Ya.
Bulutu yakalayamıyorum.
Ya.
Bulut elimden kaçacak. Tamam, bulutu yakaladı Zuhal. Bulutu
İşte işte.
destane destane. Zuhal'ın saçı başı dağınık.
Şöyle ya.
Hani bulut?
Bu
Nerede bulut?
Bu da şey burada.
Burada mı?
Burada.
Kucağında.
Kızlarımı.
Hadi, hadi, hadi bulut uyusun, uyu. Hadi dan, dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı bulutu, yemesin zuhalimi.
Uyu. Bulut. Kaçıyor. Kaçıyor.
Kat yere kat. Bir bırak bulutu gitsin. Aa, sen bulutu öldüreceksin Zuhal.
Benim kucağıma geliyor.
Sen niye kucağına geliyor mu bulut?
Hı.